Allah'ım aleme huzur ver. Fakirlikten, zillete düşmekten sana sığınıyoruz Allah'ım. Dünya ve ahirette bize iyilikler, güzellikler ver. İçimizde olanı gönlümüze hayır eyle, muradımızı nail eyle ya Rabbim. Sıkıntıya girmeden kolaylıkla işsiz olan yavrularıma iş, hayırlı kapılar aç ya Rabbim. Babama şifa ver ya Rabbim. Hakkını gidertme, sağlığına kavuştur yeniden ya Rabbim. Anneme sağlık, sıhhat ver ya Rabbim. Abime bol rızık ver. Geçim güzelliği ver ya Rabbi. Beytinin hürmetine Allah'ım. Salih anneme sağlığına kavuştur. Sıhhatine kavuştur. Beraberce hep birlikte ailemizle beytini ziyarete, Resulullah Efendimiz ziyarete gelmeyi nasip eyle ya Rabbim. Kayınçolarıma da bol bereket ihsan eyle. Sedat kardeşime de muhtarlığı hayırlıysa nasip eyle, kolay eyle, eyle ya Rabbi. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar. Rabbena gfirli ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Rahmetike ya erhamer rahimin. Ve edkhilnel cennete ma'al ebrar. Ya Azizu ya Gaffaru ya Rabbel alemin. Rabbimiz bize dünyada ve ahirette iyilikler, güzellikler ver. Anamı, babamı ve bütün müminleri bağışla. Bizleri sevdiklerimizle cennetine ilhak eyle ya Rabbim. Ya Rabbim, sen alemlerin Rabbisin, üstünsün. Affetmeyi seversin, affedicisin. Bizleri de affeyle ya Rabbim.